Hadi gel Kuzey, eve girelim. Hadi eve girelim oğlum. Gel bakalım eve girelim.
Bak nasıl oyuncak.
O ne? Oh my God. Oh my God.
Buna bak. Açalım mı?
Nereden geldi bu?
Sokak markette buldum ben.
Stomak markette mi?
Evet. Bunu nasıl açacağım?
Kaç yüz milyar?
Çok güzel.
<gasps>
Orada öbür tarafta fiyatı.
Çevir şunu.
Güzel mi?
Bir an 4 milyar sandım.
Güzel mi?
Nerede?
Bak burada burada.
Bak. Anne nasıl?
Bu ne?
Nasıl? Bak bebekler için değil bu.
Kimler için?
Dur bak. Parktayken çocuk almak istedi bunu.
Gel yanına otur da anlat.
Hadi be.
Ne oldu sonra?
Hayır aç bunu.
Açacağım.
Anlat anlat. Ne olmuş?
Gel otur yanıma, açacağım.
Ay.
Otur açacağım.
Çıldırıyor kız anca.
Şöyle yanıma otur böyle kameraya doğru. Heh. Tamam, parkta ne oldu? Anlat.
Anlat bakayım.
Çocuk çalmak istedi.
Neden?
Çünkü polis kapısı açsın diye. Hadi.
Çocuk Kuzey kaydıraktan kaymaya gitti.
Ha.
Çocuğun biri geldi almaya kalktı buna.
Ciddi misin?
Çocuk Kuzey'e dedim ki hemen eve gidelim dedi. Tamam tamam dedi, hemen eve gidelim dedi.
Kuzey kaç... Ay çocuk kaç yaşında?
Anne.
Çocuk da 2-3 yaşlarında falan vardı.
Aa, küçük adam var.
Babası ne yaptı çocuğun?
Götürdü alma dedi.
No.
Babası ne dedi çocuğa?
Aa, çok hızlı.
No.
İçinden neler çıkacak?
Ne çıkacak içinden Kuzey bunun?
Bak. Ne çıkacağını yiyeceğim ben.
Neden para harcıyorsunuz siz ya? Hayırdır ya?
Dur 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 dur, öyle değil, öyle değil, öyle değil, böyle böyle. Böyle çıkarıyoruz. Bunun adı Track Racing'miş. Track Racing. Top Speed.
Truck Racing.
Track Racing aldık değil mi oğlum biz?
Otur babanın
Evet.
Gel yanıma otur, buraya oturacağım.
yanına da inşaat edin hadi.
Evet.
Otur bakalım buraya. Track Racing aldık.
Aa! Truck Racing. Hadi yapalım.
Nasıl yapıyoruz bunu şimdi?
Orada resmi var ya, ona bakıp da yapıver.
Evet. Buna önce yeşil takıyormuşuz bir tane. Buna bir tane yeşil takılıyormuş.
Küçük arabalarımız var zaten, takla atıp dururlar. Çok para çok. Gitti paralar Kuzey. Ben de
Hayır hayır, gitmedi paralarda. Kredi kartıyla aldık da.
şeyden geldi sandım. Çin'den mi söylemiştik? Bir yerden söylemiştik ya. Onlar daha gelmedi değil mi? 10 yıl oldu mu söyleyeli?
Zor geliyor biraz ya.
Çocuk doğarken söyledik, <laughs> askere gidene kadar yetişti.
Şimdi bunu takıyoruz.
Anne nasıl?
Bunu o küçük çocuğa mı versek gidip acaba?
Bence çocuğa verelim bunu.
Olmaz.
Neden?
Lütfen.
Ama çocuk çok üzülmüş.
Hayır bak, çocuk alırsa polis gelir, bunu kapısı atar, babası da üzülür.
Çünkü sen vermek istemiyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Evet, vermek istemiyor çünkü.
Benim güzel boncuğum ya. Benim akıllı çocuğum ya.
Evet, çünkü vermek istemiyor.
Baba, bu döner mi?
Oğlumun pastası da var biliyor musun? Pasta yiyecek benim oğlum.
Neyi taktın öyle?
Aa, bu parçaları buraya takıyormuşuz. Böyle.
Sonra ne yapıyormuşuz?
İnşaatımız devam ediyor bir yandan.
Bunun da bir şeyini koysalarmış keşke ya.
Anne, anne,
İyi de o şeyler kırmızılar.
Kırmızı.
anne.
Kırmızı ver bir tane. Kırmızı ver.
Kırmızılar zaten şey böyle esnek bükülerek konacak belli. Nereye konacak onlar bükülerek?
Buraya girecek bunlar da.
Resimde baksana.
Şimdi bu böyle takılacak. Ama bunun çizgileri var. Çizgiler şöyle. Ha, gördüm, anladım, tamam. Hı. Tamam.
Oyuncak nasıl?
Çok mutlu oldun Kuzey.
Şimdi bu buraya geldi ya.
Hı.
Tamam.
Bu kırmızı buraya geldikten sonra
Diğer kırmızı diğer tarafını işte.
bu kırmızı da buraya geliyor. He.
Evet.
Sen de bilmiyorsun Cengizciğim ya.
Bu kırmızıyı da böyle yaptık. Sonra bu kırmızı
Bugün Kuzişko aşağıya.
buraya geliyor böyle.
Kuzişko okulda neler yaptın bugün?
Bak anlattığım çocuklar.
<gasps>
Böyle yara yaptı, böyle çizdi.
Ağladın mı?
Evet.
Oh.
Saçmaya da ona alt dedi. Alt demek çık demek. Kızmak.
Teacher Maya mı dedi?
Evet.
Ağladın mı?
Evet, canım çok yandı.
Çocuklar bazen kavga edebilir değil mi?
Evet.
Sen zarar verdin mi?
Vermedim.
Aferin benim oğluma. Benim oğlum artık çok akıllı.
Al bunu baba.
Kuzeyciğim hadi ABCD'yi söyle o zaman.
Söyle bile.
Hadi baban yapamıyor söylemezsen.
Böyle geliyor. Bu böyle geliyor. Dur. Bunu yanlış yaptık.
Dur söylemezsen baban yapamıyor Kuzeyciğim.
Hadi söyle. Yapamıyorum.
L, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Bak bak resmine bak.
Sen şu açıya geç istersen. Açını değiştir. Tamam, gördüm, bunu yanlış takmışız.
Resmine bak. Bu baban da bilemiyor ya.
Bunu taktık da çıkartamıyorsun. Böyle bir sıkıntımız var şu anda. Eyvah be ya.
Gitti milyarlar Kuzey.
Eyvah be ya, bunun kancasını bir şeyle açtırmak gerekiyor.
Sen de paldır küldür takıyorsun bebeğim hemen. Bir baksana.
Ben onu ters taktık. Ters taktığımız için ben buradan böyle dönüyor zannettim. Bekle bakalım. O parçayı kenttirerek açacağız bir şey.
Ne yapacağız şimdi? Aa. Ne yapacağız Kuzey Efendi? Kuzey Efendi, Kuzey Efendi. Az oyuncağımız vardı. Çok iyi yapmışsınız. Çok azdı. Bandırmada gelmeden önce dağıttıklarımızı hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Heh, çuvallarla taşımıştık en son. Kuzey Efendi. Ne zaman duyacaksın oyuncakları?
Susadım.
Ah benim kuzum. Bak kalk, onun içinde suluğun var, al da iç yavrum.
Oğlum bunu çıkartma sistemi yapmamışlar mı buradan?
Onu sadece takmak için <laughs> tasarlamışlar.
Ters takınca ne olacak? O zaman ters takmaya müsaade etmesinler bir şekilde.
Aa, anne bak bitmiş.
Eyvah be ya. Çok kötü oldu şimdi.
Bak.
Ah yavrum, suyun mu bitmiş? Doldururum.
Burada mı?
Aa, buldu bile hemen suyunu Kuzey'de ama. Aferin benim oğluma.
Şansa bak.
Ev sağlam yapmışlar da ondan diyelim. Benim kuzum. Öpsen anneyi bir kerecik sen. He? Annesi özlemedin mi hiç sen? Köfte suratlım.
Özledim.
Öpsene bir kerecik mua diye.
Anne bu oyuncak nasıl?
Bu çok güzel bir şeymiş. Kırılırsa ama tamirat iyi gitmiyor. Ne yapacağız Kuzey?
Bu tarafını kurtardım.
Hı.
Geri kaçırmadan bu tarafını da kurtarmam lazım.
Eyvah. Dı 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 dıt. Dı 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 dıt. Pervane dönüyor. Durdu.
O kadar da dar bir açıda ki.
Pervane dönüyor Cengiz, dikkat et. Pırçık pırçık. Yapma.
Dur oğlum, dur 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 dur.
Yapma yapma yapma.
Elim sıkışır.
Yapma güzel bebeğim.
Oh.
Babana da yapamazsın da izle oğlum. Ben olsam tamirciye götürürüm.
Tamam. Bunu böyle takacağız. Bunu bir ayarlayayım bakalım doğru mu yapıyoruz bu sefer. Şöyle. Bu böyle. Tamam.
Ha?
Bunu taktık. Heh. Biraz çıkartamayacağız onu. Bunu da böyle takıyoruz. Kuzey.
<laughs> Oyuncak alınca ben çok mutlu oluyorum. Çok.
Annen çok mutlu olmuş Kuzey.
Keşke daha önce alsaydınız bana bu oyuncağı.
Sor bakalım annene ne kadar mutlu olduğunda.
Ne kadar mutlu oldum.
1 milyarlık.
1 milyarlık.
Evet.
Evet.
O çatalı ver bana da sakatlık çıkarmasın.
Bak öyle değil böyle.
Set taşımış bir de.
Buraya bas bakayım.
Oo!
Getir arabayı. Şimdi bas.
Sen bas.
Bak. Oraya bak oraya.
Bütün arabaları getirelim mi sonra?
Evet.
Wow!
Şurada buraya çarpıyor, oradan gitmiyor. Neden öyle oluyor? Çünkü buradaki açı mı olmadı?
Ne oldu?
Yani bu tarafa doğru gidiyor. Oradan ivmelenemiyor yeşil. Şurada kalıyor.
Ha, normalde ikisinin de dönmesi oldu.
Ayarladım işte sonra.
Vay köfte seni.
Bas Kuzey. Bas, sert basacaksın. <laughs> Bir daha. Bas bakalım.
Sen bas.
Ben basayım.
Şuradan alayım. <laughs> Bu çok güzeldi.
Bir tane araba çıktı içinden.
Sanki ben iki tane mi görmüştüm? Bir tane miydi?
İki tane gösteriyoruz.
Anneye fırlatalım.
Nasıl
Fark etmez, bizde bir sürü var, alırız.
Anneye doğru fırlatın.
Tamam.
Dur, dur, şöyle olunca güzel çekiyor.
Hazır mısın?
Dur.
Tamam. Şu açıları var bunun. Biraz oynatınca yönü değişiyor.
Ha.
Güzelmiş be. Beğendin mi Kuzey?
Evet. Evet.
Hı?
Ama Kuzey de çok oynar mı bilmiyorum.
Neden böyle oluyor?
Bunlar buradan çıkıyor. Bunları tam takmak lazım. Tam takarsak düzgün olacak şimdi bak. Bak şimdi.
Hot Wheels'ın güzel oluyor bunlar.
Şimdi güzel olacak. Gördün mü?
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Baban da biliyor yalnız.
Hadi.
Koyacağım, koyacağım, koydum.
Koydun mu?
Evet.
Buraya otur bakayım. Her seferinde bunları sağlamlaştırmak gerekiyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Çok mu hazırsın?
Evet.
Anneye doğru bak.
Kuzeycim, like alayım bir tane. Like.
Like.
Gel buraya, yanıma gel, yanıma.
Evet, izlemek istiyorum.
Tam buradan izle. Şuraya geç.
Evet.
Oradan mı izleyeceksin?
Evet.
Tamam. Sen o zaman açını değiştir Duygu. Şu tarafa doğru.
Nasıl bu? Nasıl? Nasıl olacak? Nasıl olacak bu?
Hazır mısın?
Hazırım.
Beğendin mi?
Evet. Nasıl? Nasıl oyuncak ya?
Yolluyorum.
Yola.
Gene yolluyorum.
Güzel şunu. Güzel.
Yaklaş ama Kuzey.
Düzelteyim mi?
Evet.
Buraya geçeceğim. Tamam. Hazır mı?
Hazır.
Atıyorum.
At.
Ya neden oradan oraya gidemiyor ki?
Ben mi yapacağım bu sefer?
Tamam, bu sefer sen yap.
Böyle mi?
Ters koydum.
Böyle.
Hadi, hadi at, at bakalım.
Bak.
İki tane baş parmağım var. Heh. Evet, bir daha yapalım. İki tane baş parmağından hadi. Oo, oldu bu sefer. Bir dakika, bir dakika. Bekle Kuzey. Bekle.
Ne yapacağım?
Wow, çok güzel oldu Kuzey, aferin.
Şimdi oraya geç. Diyeceksin ki ben ne soracaktım sana? Kuzey, başka oyuncak alalım mı oğlum?
Olmaz.
Neden?
Olmaz bir.
Alalım bir tane daha oyuncak, ne olursun.
Bak.
Kuzey, bir tane daha oyuncak alalım mı oğlum?
Olmaz.
Neden olmaz? Yeni oyuncak almak istiyorum ben. Alalım mı?
Bak.
Ohohoho!
Bak. Bir daha.
Çözdü işi.
Evet. Öbür küçük arabaları da getir.
Getirelim bir tane daha.
Evet.
Bakalım.
İnce olsun, yanları sığsın.
Bak. Olmadı. Bak.
Oo!
Olmadı. Bak. Olacak mısın? Olmadı. Bak bu sefer güzel oldu. Ay. Basma.
Bu kendi arabalarıyla olacak galiba. Diğer arabalarla çok fena fırlatıyor. Dur. Ağır bir araba koyayım. Jipi koyalım bakalım dur.
Olmaz.
Jipi koyalım bir kere deneyelim.
Olmaz.
Şu mavi jipi götürebilecek mi? Kendi arabasıyla olacak bir iş bu. Tamam. Videoya bay bay yap Kuzey. Like like de.
Bye bye. Bye bye.
Videoya bak, bana kanalıma abone olun da söyle. Söyle videoya. Hadi söylesene oğlum videoya.
Bak daha güzel olacak şimdi bak. Olmadı.
Bay bay.
Bak. Şimdi olacak. Bak.